Gökhan, kadınla erkeğin arasındaki en büyük fark ne?
Çenesi.
Yani daha mı güçlü basar kadın?
Yani her klasik olacak. Konuşması, detaycılığı, yani
Detaycılık başka bir şey, konuşkanlık başka bir şey.
ya o farkları bir iki tane fark söyleyeyim dedim.
Kadınlar genel olarak erkekler anlamıyor diye çok konuştuklarını iddia ederler.
Evet. Ama öyle bir şey yok halbuki. Yani mesela bir mesaj atmasanız veya o gün onunla konuşmasanız, yani normal bir gün geçirseniz, az mesaj atsanız bugün aramız mı bozuk?
Günde kaç kez e, mesajlaşıyorsunuz, kaç kez telefonlaşıyorsunuz?
Ya sayısını saymıyorum da yani hani eskiden çok fazla mesajlaşıyorduk. Şimdi dört seneyi devirdiğimiz için ne yapıyorsun aşkım, iyi misin? İyi, neredesin? Buradayım. Oturuyorum. Gün yap
Çok mesajlaşmaktan şikayetçi misin?
Tabii.
şikayetçi değilim de hani yerine göre.
Ya şikayetçi yalan söylüyor.
Yani ne yaptığımı ne ettiğimi söylüyorum. Hayatımıza bakıyoruz günümüze.
Peki elinde sihirli bir değnek olsa Elif'in hangi huyunu değiştirirsin?
Bazen çok inatçı olabiliyor. Ee, bir de beni bir kere de anlamasını çok isterdim. Yani bir kere de beni anlasa böyle.
O anlatamıyor. Ben anlamıyor değilim.
Yani şu desem,
Neyi anlamıyor?
yani en ufak bir şey örneğini verelim. Mesela e, biz şuraya gitmeyelim bugün. Oraya gitmemiz doğru değil. Yani müsait değil, hava durumu kötü tarzında. En ufak bir şey bu. Ama o bana diyecek ki işte biz oraya gidecektik ya konuştuk işte bir haftadır konuşuyoruz şöyle böyle.
Ama sözleşmişiz.
Bizi oraya götürmek için elinden geleni yapar ama X bir arkadaşı dese ki oraya gitmeyin hava kötü, der ki böyle yapar. Doğru, haklı, hava kötü gitmeyelim. Yani bunu ben sana zaten beş defa söylüyorum. De, götürme gitmeyelim desen bir kere de çözüyor beni.
Niçin senin sözüne itimat etmiyor acaba?
Bilmiyorum ki, ona sormak lazım onu da.
Peki bizimle karavan kampına gelebilir misin?
Abi dibine kadar gelirim abi.
Vallahi hiç e, Elif'le konuştuğumda hiç öyle bir hava sezmedim yani.
Gidebilir mi? Hiç gidemez.
Abi ben bir film yapar gelirim. Dibine kadar gelirim.
Karavan kampına gelmek için film yapmak zorunda mısın ki?
Ya şimdi ona da bir şekilde çözmemiz lazım abi. Karavan ama nasıl bir karavan? Diyeceğiz ki erkek erkeğe gideceğiz.
Üstü kapalı bir karavan.
Erkek erkeğe gideceğiz. Sıkıntı yok.
Sen, ben, Ferhat, İlhami ve İlhami'nin arkadaşları.
Heh.
İşi çıkan, kilolu olan, arkadaki, öndeki.
Şoför var. Kilo da var.
Olmazsa olmaz
Şoför de var.
Abi İlhami abiyle gidecekse sıkıntı büyük ya.
zaten.
Şimdi ne çıkacağı belli değil.
O onun güvencesini veremem. Ben gidip de dönmemişliğim var. Yani araba orada kalır. Veyahut da biz kalırız, araba döner.
Sonra hepimiz inip ittirmeye başlarız arabayı filan.
İttirmeye başlarız.
Onun, onun sözü.
Herkesten üçer beşer toplarız.
Gaz önemli. Gaza bakacaksın.
Peki Gökhan, anne yemeği mi, eş yemeği mi?
Ya Elif'in çok az yemeğini yiyebildim. Ee, annemin yemekleri de güzel ama Elif'in yemekleri de güzel. Şimdi öyle bir ikileme sokuyorsunuz. Anne seni çok seviyorum.
Vites?
Besle, büyüt, yeme yedir.
Arasını oynadım lütfen İlker abi.
Peki Ferhat, kadınla erkeğin arasındaki en büyük fark nedir?
Abi fark çok da yani erkeğin yemek yapabilmesi <laughs> benim için <laughs> kendimde. Kadının yapamaması. Abi detaycılar yani.
Yapamaması değil, yap- yapmamayı tercih etmesi.
Aynen Gökhan'a katılıyorum, çok detaycılar. O detaya ben yetişemiyorum yani. Ben belki de yaratılışımda öyle bir şey yok. Ben o detaya yetişemiyorum. Yetişmeye çalıştığım zaman da yüzüme gözüme bulaştırıyorum zaten. Benim en saf halim böyle onun tabiriyle böyle en yontulmamış halim. En düzgün halim benim. İşte ne zaman böyle...
Ferhat'ım saftır ama. Bak Allah için değil mi? Temizdir, tertemizdir yani.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Bu elektriği ben bile aldım.
Elinde sihirli bir değnek olsa İrem'in hangi huyunu değiştirirsin?
Çoraplarını abi.
Efendim?
<laughs> Çor- Çoraplarını değiştirdim.
Yemin ederim yalan söylüyor.
Çorap özelliği. Çorap huyu var.
Çorap özelliği ne abi?
Abi bir çorap huyu var İrem'in. Şimdi şöyle, yalın ayak yerde dolaşmıyor evin içinde. Yerde toz kalıntılarının ayağına bulaşacağından ötürü yerde yalın ayak dolaşmıyor.
Asla basmam.
Çorapla dolaşıyor. Bu tamam. Ama çorabını çıkarttığı zaman da yere koymuyor. Mutlaka yüksek bir yerde durması lazım.
Evet.
Yerde toz var. Ben buradaki mantığı bir türlü çözemedim. Yerde toz var. Toz olduğu için
Şimdi ayakları toz olmasın diye çorap giyiyor ve o çorapla doğal ki yere basıyor eğer evde uçarak hareket etmiyorsa.
çorap giyiyor, yere basıyor. Etmiyorsa. <laughs> Ben buna, bunu anlaşamadık burada.
Çıkarttığında da yere koymuyor çünkü yerde toz var.
Toz var. Sehpanın üstü, işte televizyon kumandası.
Bak ama neden?
Ve sen bunu anlamıyorsun öyle mi?
E, evet işte.
Bunda
Bunu niye anladın?
Anlatacak ne var?
anlaşılmayacak bir şey yok.
Evlenince o çorapları sen taşıyacaksın. Bunu da anlaşın.
Anlatayım ne olur anlatayım.
İrem Allah aşkına anlatır mısın? İrem'in sesini stüdyoya verir misiniz? Ekip arkadaşlarım da duysun. Evet.
Şu yüzden mesela yere atan, atılan çoraplar genelde koltuğun altına vesaire sehpanın altına kaçar ve oradaki bütün tozu toplar ya. Sonra elinize aldığınız zaman o çoraba bir daha dokunmak istemezsiniz, bir daha onu giymek istemezsiniz. Ben çoraplarımın evin temizliğini yapmasını istemiyorum, sadece olay bu.
Eğer çoraplarının evin temizliğini yapmasını istemiyorsa evin temizliğini sen yapacaksın.
Ben yapıyorum zaten. Evin temizliğini ben yapıyorum. O sadece yemekleri yapıyor. Burada bir anlaşalım. Ben temizlik yapıyorum. Bulaşıkları yıkıyorum. Kedilerin kumunu
Bana bak İrem, ben seni dinledim. Bana bak, çemkirme bana.
La, la de, desene bundan sonra ben yapacağım.
Eğer ki evin temizliğini yapıyorsan zaten evin çorapları evin temizliğini yapmaz ki.
Hayır, şu yüzden söylüyorum. Hani her Allah'ın günü temizlik yapamıyoruz ve üç gün temizlik yapmasanız bile o koltuğun altında o toz birikiyor. Artı benim iki tane kedim var. Baktığınız zaman.
Ne yapayım ben şimdi yani?
Ya. Ya.
Bundan sonra
Hayır ya derken sen ikna ettin beni ve haklı çıktın gibi bir ya olmasın.
Evet. Niye ikna olmadınız mı? Daha ne yapayım? Anlattım ya.
Elbette ikna olmadım çünkü anlattığın şey affedersin saçma sapan bir şey yani. Çoraplar. Ee, şey yapalım, e, İrem'in sesini kesebilir miyiz?
gerçekten ben korktum.
Şimdi cevap ver.
Keşke böyle bir şey hep olsa ya.
Allah razı olsun.
Efendim?
Normal hayatta da bunu yapabilsek mesela. Bir tuşa bassak sesi kessek yani.
Bak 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 bak.
Peki çoraplar nereye konuyor? Hani yerde bırakılmayan çoraplar.
Abi çıkartıldığı noktanın en yüksek
Mertebesine <laughs> öyle mi?
<laughs> daha Ha, mutfaktaysak ya mutfakta
Mutfaktayız mesela.
Mutfakta neden çorabımı çıkartayım ya?
çıkartmaz. Ben hiç şahit olmadım da yani mutfakta çıkartılmış olsa tencerenin içinden çıkabilir mesela.
Kansız.
Öyle söyleyeyim ama
Vallahi kansız.
Ve bunu da e, tozlanmaması için hijyen olsun diye
yani ona şahit olmadım. Tabii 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 tabii
Ben o
yapıyor.
kesinlikle. Tabii.
çorapla yemek yapmazsam ben ona.
Salonda çıkarsa nereye oluyor?
Kumandanın yanında hemen. Kumanda benim telefonum, çorap onun telefonu arada böyle.
Ne güzel.
Size ma...
O artık bizden biri yani. O <laughs> daha bizden biri. Orada hiç şey yap.
Evde üç kişi yaşıyoruz. Ben, İrem ve çorapları diye. Ev arkadaşı. Bizimle deplasmana gelirsin.
Gelirim.
Gelir.
Seve seve gelirim.
Peki. Anne yemeği mi, eş yemeği mi?
Anne yemeği.
Tabii ki. Ben olsam ben de anne yemeği derim.
Yani İrem'e sorsak İrem de anne yemeği der yani. Anne yemeği.
Çünkü İrem'in yemeği yok.
<laughs> Yani kıyaslayabilmek için. Ya aslında yaptığı zaman yapıyor yani. Bu bir iki kere denedik. Bir, iki yani. Ya bir ya iki kere denedik. Yani oluyor.
Sen ne yemek yapıyorsun?
Ben hepsini yaparım ya. Hiç fark etmez yani. Zeytinyağları olsun, balık çeşitleri olsun, fırın olsun, makarnalar. Makarna yani benim için şey geliyor böyle.
Makarna yemek sayılmıyor.
Ya makarna yemek zaman on beş yıl önce yiyordum ben onu, yapıyordum, yiyordum. O soslular, muslar. Gerek yok onlara. Daha böyle
Berat onu bırak.
En sevdiğin yemek hangisi?
abi kuru fasulye pilav yani o
Onu bırak beni.
Öf.
değişmez. O ama onu işte yapamıyorum. Yani kendi yaptığımı sevmiyorum. O işte anne. Yani o annenin el ayarı başka.
Orada başka bir tılsım var tabii.
Orada başka bir şey var. Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.